Hepinize selamlar dostlarım. Ben Bedirhan. Bugün sizlere Ascent'te nasıl Cypher oynayacağınızı göstereceğim. Hızlıca videomuza geçelim. Şimdi alfabetik sırayla başlayalım. A site'dan başlayalım. Öncelikle şu trap'i açıklığa kavuşturmak istiyorum. Bu trap'in amacı, vizyonu ve misyonunu size anlatmak istiyorum. Bu A'da veyahut A'ya one way oyunu kurduğunda takım arkadaşlarım veyahut Omen sadece sen A'da oynuyorsun o round.
Burası.
Buraya gelip müsait bir zamanda şu trap'i atabilirsen her türlü işine yarayacağını düşünüyorum. Çünkü site'a hızlı girerken bu trap'i
Burası.
fark etmezler. Burada trap olduğunu kimse düşünmez. Ben bile düşünmem açıkçası. Diğer traplerimize geçelim. Info alacağınız şekilde değil, infodan çok kill alacağınız şekilde trapleri kullanmanız gerekiyor. Benim mantığımla oynamak istiyorsanız. Niye söylüyorum ki ben? Atılıyor, atılıyor, atılıyor diye. Trap buradan atılıyor. Trap de buradan atılıyor. Bunu buradan da atabilirsiniz herhalde. Atamazmışsınız. Böyle atılıyor. Böyle atılıyor. Böyle atılıyor. Böyle atılıyor. Short'taki şeylere geleceğiz. Yani trapler bu şekilde. Traplerin kullanımları da atılımları da bu şekilde. Size şimdi A side için kameralar göstereceğim. Evet. Bu sefer attım. Buradan hem short infosu hem de side'ın belli bir kısmını, heaven push'unu, infosunu alabilirsiniz.
Burası. Dikkat.
Bu kamerayı çok kullanmanızı tavsiye etmem. Veya retake için kullanabilirsiniz. Retake'de de pek bir info sağlamaz. Bunu da side'a girerken adamları
Dikkat.
şurayı görebiliyorsunuz.
Dikkat.
Çok kullanışlı değil. Yine heaven push'unu görebiliyorsunuz.
Dikkat.
Bir de şurayı görebiliyorsunuz.
Dikkat.
Garden'ı görmeseniz de olur yani. Ondan sonra nereye attım lan kamerayı? Şuraya bir kamera atabilirsiniz. Bunu zıplayarak daha yukarı atmanızı tavsiye ediyorum. Yani bunu da retake için kullanabilirsiniz. Kameranızı site'dayken, ne bileyim Under Heaven'da camplerken açmayın. Trap'inizin kontağına takılmasını bekleyin. Eğer hala retake'te yaşarsanız retake'te kamera işinize yarar. Veyahut Heaven'dan oynuyorken trap'ten bir tane vurdunuz. Retake için kameranız var. Retake başladığında kullanın bu kameraları. Size kameralar için tavsiyem bu olacak. 3 tane kamera gösterdim. Kendi kameralarınızı da bulabilirsiniz. Hatta bir tane daha göstereyim. Şuraya atılan bir kamera.
Atılır mısın artık ya? Burada da çok bir şey göremiyorsun ama idare eder.
Burası. Burası.
Bir tık bu trap'in amacıysa adamlar A split yapıyor. Side'ı saldığınız short oynuyorsunuz veya mid to A yapıyor. Hepsi short'tan geliyor. Bir tane trap'iniz var. Geldiniz direkt garden'dan şöyle bir trap bıraktınız ve geri çıktınız.
Burası.
Adamlar gelmeden önce attınız bunu. Buraya zaten smoke düşürecekler. Buradan yine rahat bir kill çıkarabilirsiniz. Onun dışında bu da default trap dışına çıkmak için. Yani adamlar şuraya gelebiliyor. Şurada bekleyebiliyor ve buraya ne bileyim Jett sonradan geliyor. OP kesiyor. Adam buraya geçmiş oluyor. OP ile çıktığında adam burada oluyor ve ölüyor.
Burası.
Mesela en örnek B'ye basınca FPS drop yiyorum. Bug'a girdi oyun. Yani default trap'i, bu default trap'i önermiyorum. Oyun başladığı anda şöyle bir trap atmanızı, yani B-Link'ten biri peeklerse evet görecek bunu. Biraz inisiyatif alıyorsunuz. Burada biraz kumar oynuyorsunuz. Burada biraz riske atıyorsunuz. İsterseniz tabii ki default'u da salıp geçebilirsin yani. A'daki traplerimiz bu şekilde. Kameraları da gösterdim. Trapleri son bir kez şöyle gösteriyorum. Ondan sonrasında B side'e geçiyoruz. Şimdi B'ye geldik. B'de de aynı early info için veyahut market oynarken işinize yarayacak bir trap. Adam geçiyor, yakaladınız, vurdunuz. Zaten burada smoke olacak. Bu trap girişe atılan default trap, bunların ikisi de. Bu da default trap. Bunları smoke içi oyun yapacağınız zaman kullanabilirsiniz.
Kafes tetiklendi.
Burayı genellikle bu cage'i kimse çeklemez yani bu videodan sonra çek derseniz ama bu videodan önce kimse çeklemezdi.
Kafes tetiklendi.
Low Elo'da yine çeklemezler. Daha trap var. Bu marketten oynamanız için burada smoke olacak. Takılanı direkt vurabilirsiniz. Aynı şekil şu trap için de geçerli.
Burası.
Bu cage neyin nesi derseniz.
Kafes tetiklendi.
Bu cage şurada oynamak için. Yani iki cage'inizi buraya salıp tık tık sonrasında markete kaçabilirsiniz.
Kafes tetiklendi.
Yani anlayacağınız bunun için bu cage. Onun dışında line-up'ları göstereceğiz. Şu trap'in mantığını da göstereyim. Şuraya direkt bir tane salabilirsiniz. Backside'de oynamak istiyorsunuz.
Kafes tetiklendi.
Adamlar line'a giriş yaptı. Cage'ini geçip bir tane vurma ihtimali sağlıyor size. One way line-up'larına geçelim. Buraya geldiniz.
Burası.
Şuraya atılan one way için.
Burası.
Buraya geldiniz ya. Şurada bir ada var. Şurada iki tane top var. Gördünüz mü? Bu topu ortalayın.
B'ye basınca oyunum kasıyor. FPS drop. Bu topu ortalayın ve atın. Niye gitmedi ben de bilmiyorum. Niye gitmiyor lan harbi? Tam ortalayamamışız demek ki. İkinci sola atılan one way için de buraya geliyorsunuz. Stairs'ın ucuna götünüzü dayıyorsunuz. Sonrasında bir ikinci pencereyi görüyorsunuz. Şurada bir koyuluk var fark ettiyseniz. O operatörü de göstereyim, daha rahat olur. Şurada iki tane koyuluk var. Biraz daha soluk olanın tam soluna alıyorsunuz, atıyorsunuz. De yeteri kadar sağa gitmemişiz. Özel oyunda denemeyle oturtabilirsiniz.
Kafes tetiklendi.
Vandal'ı değişmekle uğraşmadan. 1, 2, 3, 4, 5, 6.'nın şu kısmına geliyorsunuz. Şuraya bakıyorsunuz ve zıplayarak atıyorsunuz. Zıplamadan gitmiyor bu arada, haberiniz olsun. Zıplayarak atın. Mid'de default trap'i kullanabilirsiniz. Info için. Ama eğer trap'e biri kontak oynayacaksa şu trap veya şu trap daha mantıklı. Herhangi bir B split mid to B oyununda buraya zaten smoke düşülecek.
Burası.
Bu trap'i de hızlı oynuyorlarsa kimse fark etmez. Rahat bir şekilde vurup kaçabilecek. Anlatmaya çalıştım. Orada ne tarz bir trap atıyorsanız atın. Tamamen kontak oynanabilecek bir trap olsun. Infoya harcamayın. Ne bileyim. Şuraya attığınız trap CT'de oynayacaksanız eğer işe yaramaz.
Burası.
CT'de oynayacaksan şu trap'e atarsın.
Burası.
Şu trap'e atarsın.
Burası.
Şu trap'e atarsın.
Burası.
Olur biter. Ben sana birçok opsiyon gösteriyorum. Uygulayabileceğin, ne bileyim, herhangi bir yerde oynarken kullanabileceğin trap'ler veriyorum sana.
Burası. Burası. Burası.
Sen de her tur aynı trap'i atma mesela. Ya her tur bunu atma. Her tur bunu atma. Bir tur bunu at, bir tur bunu at, bir tur bunu at, bir tur bunu at, bir tur bunu at. Anladın sen beni. Mid'de info almak için kullanabilirsin trap'ini bu şekil.
Burası.
Veyahut bu şekil info almak için harcayabilirsin.
Burası. Burası.
Ama site'de kullanacağın trap'leri asla info için kullanma. B için kamera gösterdim. B için şu default kamera yeterli olacaktır. Ranked oynuyorsunuz. Çok kasmaya gerek yok. A için de default bir kamera atabilirsiniz. Gösterdiğim her türlü kameranın da yerini değişin.
Burası.
Size B için de birkaç kamera göstereyim. Early info için şuraya kamera atabilirsin. Veyahut şöyle bir kamera atabilirsin yine early info için. Bir diğeri gibi tam net göstermiyor ama Şuradan kafasının ucunu görebiliyorsun.
Burası.
Buradan info alabilirsin.
Dikkat. Dikkat.
Retake'te kullanabilirsin bu kamerayı. Yani kamerayı early info'dan çok retake için öneriyorum ben. Aklınıza takılan herhangi bir şey için herhangi bir şeyde veyahut farklı bir map isteğiniz, farklı bir ajan isteğiniz. Ben yine Sentinel'lerden devam edeceğim. Cypher'dan hele hele. Eğer ki farklı bir ajan isteğiniz varsa ona öncelik vererek onun videosunu birkaç gün içinde yüklerim. Yorumlarda bunları belirtebilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın.